Ata Yatırım Araştırma Direktörü Murat Barışık bize eşlik edecek gün ortasında. Bütün rakamları da aslında kendisiyle değerlendireceğiz. Murat Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi dilerseniz önce bir yoğun veri gündemine bakalım. Pazartesi atlattıktan sonra aslında verilerin yavaş yavaş akmaya başladığını göreceğiz. Peki piyasa hafta itibariyle aslında genel olarak haftaya bakacak olursak sizce tam anlamıyla nasıl bir hafta olacak? Beklentiler nasıl? Nisan ayı verileri tam anlamıyla beklentileri karşılıyor mu? Ne dersiniz?
Evet, bu hafta genel olarak sanayi verilerini gelecek. Onları yakından takip ediyor olacağız. Sanayi verilerinin hani beklentilerin altında gelmesi çok olasıdır diye gözüküyor. Geçtiğimiz aylarda, bu ayda da bu verilerde negatif hareketler göreceğiz diye düşünüyoruz. Onun dışında piyasanın en çok merak ettiği konuşma ayın 13'ünde siz de bahsettiniz, çarşamba günü Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları olacak. Buradaki toplantıdan piyasadaki oyuncular acaba negatif faizle ilgili sinyal verir mi kelimelerini arayacaklardır diye düşünüyoruz.
Peki Murat Bey, şimdi negatif faizle ilgili nasıl bir mesaj verir? Şimdi bu önemli. Özellikle siz ne bekliyorsunuz? Tam anlamıyla sizce Powell'dan yani negatif faizle ilgili bir açıklama gelir mi? Hem bunu sorayım. Hem de aynı zamanda piyasaya yön verecek destekleyici açıklamalar gelir mi? Son FED toplantısını hatırlayacak olursak o toplantının üzerine aslında bir şeyler konulur mu? Çünkü üzerinden bir süreç geçti, atılan adımlar var ve gelen veriler var. Bu veriler tam anlamıyla Powell'ın bir açıklama yapmasını gerektiriyor mu? Ne dersiniz?
Evet, geçtiğimiz toplantıya atılacak olursak aslında güvercin konuştu diyebiliriz geçtiğimiz toplantıda ama piyasa tabii artık likiditeye ciddi şekilde bağımlı oldu. Bundan dolayı hani ne kadar güvercin konuşursa konuşsun bir şekilde piyasa bunu fiyatlandı diye görmekte. Bu toplantıda baktığımız yani eksi faize geçiyoruz gibi bir şey demesini beklemiyoruz ama bunun sinyallerini verebilir. Ekonomik verilerin daha kötüye gitmesi durumunda gerekirse diyebilir. Bunların tabii ki ufak ufak ekonomik jargonda sinyallerini verebilir. Eğer böyle bir konuşma olursa, güvercin bir konuşma olursa hem küresel piyasalar için hem de bizim için olumlu olur diye düşünüyoruz.
Peki şu anda Fed'in böyle bir adım atmasını gerektiriyor mu son gelen veriler? Örneğin az önce de belirttiğim gibi Nisan verilerinden bahsediyoruz. Tarım dışı verisi Cuma günü aldığımız bir diğer veriydi. Şimdi sanayi verilerini alacağız. Sizce bu veriler negatif faiz ortamını isteyen veriler mi? Ne dersiniz? Tablo bu kadar mı kötü? Çünkü beklentilerin de aslında değil mi? Üzerinde daha kötü bir tablo söz konusu.
Evet, genel olarak baktığımızda son birkaç haftadır, birkaç aydır özellikle bütün veriler beklentilerin altında açıklanıyor. ABD tarafında işsizlik verileri de aynı şekilde. Bundan dolayı hani Fed tarafına piyasa oyuncuları baskı yapabilir ama tabii ki zaten bu tarz verilerin geleceği de bekleniliyor. İşlerin şu an iyi olmadığını, küresel piyasalarda ekonomik aktivitenin çok ciddi şekilde yavaşladığını gördük ama şimdi bu acaba son noktaya geldi mi? Özellikle ülkeler ve otoriteler şunu görmek ister. Biliyorsunuz ki bu hafta birçok dünya ülkesinde, birçok ülkede bir hafif normalleşme ilk etapları diyebileceğimiz, ilk sinyaller diyebileceğimiz hayat başladı. Şimdi önümüzdeki günlerde ve haftalarda eğer ki vaka sayılarında bir artış olmazsa ve ekonomik aktivitenin yavaş yavaş başladığını görürsek, buradan olumlu sinyaller gelmeye başlarsa bu dediğimiz eksi faizlere gerek kalmaz diye düşünüyoruz. Ama olası bir vaka artışında, ekonomik aktivitenin hızlanmasıyla, insanların dışarı çıkmasıyla eğer ki vaka sayılarında artış olursa o zaman başka bir senaryo olacaktır. Onu şu an için bilemiyoruz ama bu hafta en azından şunu söyleyebiliriz. Normalleşmenin ilk adımları başladığını görüyoruz. Yani önümüzdeki günlerde vaka sayılarını da takip ediyor olacağız. Çünkü ekonomik aktivite hızlanmaya başladıkça, insanlar dışarıya çıkıp birbirleriyle iletişime girmeye başladıkça sonuçlar ne olacak bunu merak ediyor olacağız.
Şimdi Murat Bey, bir yandan elbette ikinci dalga ile ilgili açıklamalar geliyor. Piyasada bugün itibariyle aslında bu da mı fiyatlamalara girdi? Çünkü şunu sormak isterim. Sabah saatleri itibariyle daha pozitif bir tablo vardı. Asya pozitif bir başlangıç yapmıştı. Kapanışa yakın orada negatif bir tablonun genele yayıldığını gördük. S&P 500 örneğin ekrana yansıyor. Vadelilerde pozitif bir tablo varken şimdi orada da negatife dönen bir tabloyu görmekteyiz ki yarım puan üzerinde de burada düşüşü kaydettiğini takip ediyoruz S&P 500'ün. Nasdaq'a verelim bir de. Nasdaq'taki vadeli tarafa da bir bakalım. Nasdaq'taki tabloya döndüğümüzde burada da %0.32'lik düşüş var. Avrupa borsalarına dönelim bir de. Orada da negatif bir tablo vardı. Yani genel itibariyle küresel borsalarda tablonun negatife döndüğünü görüyoruz. Ne fiyatlanıyor ki borsalar yönünü aslında negatife çevirdi biraz daha, çünkü geçen haftaya şöyle bakacak olursak daha ılımlı, daha olumlu bir tablo vardı. Bardağın daha dolu tarafı görülüyordu. Şimdi tam anlamıyla bu bakış açısı mı değişti yoksa biraz daha bunu tetikleyecek açıklamalar mı geldi? Ne dersiniz?
Evet, tam da bahsettiğiniz üzere uzak doğu piyasalar pozitifti, eksiye döndü. ABD vadelileri aynı şekilde, Avrupa tarafı da aynı şekilde. Biz de bundan etkilenerek, öncelikle içeriği söyleyelim, biz de bundan etkilenerek Yukarı yönlü hareketlerimiz 98.600'e kadar devam etmişti. Buradan biraz geri çekildik, bir 300 puan civarında bir geri çekilme söz konusu. Hem bankacılık sektörünün negatif olması da tabii ki bu yükselişleri sınırlıyor. Neyi fiyatlıyor dersek piyasa, şimdi bir belirsizlik var aslında önümüzde. Şimdi ekonomik aktiviteler yavaş yavaş başlıyor. Evet doğru ama bu aktivitenin daha demin de söylediğim gibi artmasıyla acaba ikinci bir dalga insanlara yayılır mı veya ikinci bir dalga olup yeniden büyük önlemler alınır mı şeklinde bir soru işareti yatırımcıların kafasında bulunmakta. O yüzden geçtiğimiz haftadan bu yana açıkçası bizim endeksimizde de küresel piyasalarda da genel olarak aynı fiyatlama devam ediyor. 97.500 ile 99.000 bandı içerisinde işlemlerimiz devam etmekte bizde. Bu sorunun cevabını alana kadar muhtemelen bekle gör tarzında piyasada yatay hareketler devam eder diye düşünüyoruz. Belli bir band içerisinde bizim piyasamız için konuşursak 97.500-99.000 bandı içerisinde işlemler devam eder diye düşünüyoruz. Ayrıca biz içeride bilanço haftasındayız. Onları da yakından takip ediyor olacağız. Fiyatlama üzerinde büyük etkisi oluyor bilançoların.
Peki Murat Bey, şimdi genel tabloya baktığımızda BIST 100 endeksi 98.235 puanda ve artıda olduğunu görüyoruz. Pozitif bir tablo var. Biz bunu pozitif ayrışıyor diye okuyabilir miyiz? Az önce de bilanço sezonundan söz ettiniz. Yani hani o dönem içerisindeyiz. Bu dönem aynı zamanda biraz daha borsanın 100 binin üzerine atmasına bir engel teşkil eder mi? Yani 100 bin denemelerini görür müyüz bu hafta? Ne dersiniz?
Evet, baktığımızda geçtiğimiz haftadan beri, yani daha demin de söyledik, 97.500-99.000 bandında devam ediyoruz. Küresel piyasalarda paralel hareketler devam ediyor. Biz şu an için biraz daha olumlu fiyatlıyoruz. Bizim pozitif ayrıştığımız, yani bugün için konuşursak biz pozitif ayrışma içerisindeyiz şu anda. Baktığımızda 99.000 seviyesinde kritik bir direnç noktası. Bu noktanın üzerinde 100.000 seviyesi. 100.000 seviyesi hem psikolojik hem de teknik olarak önemli bir direnç noktası. Bu noktanın üzerine çıkması durumunda endekste alımların hızlanacağını söyleyebiliriz. Nereye kadar? 102.500 ve 200 günlük ortalama olan 104.500 seviyesine doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek diyebiliriz. 100.000 seviyesinin üzerindeki kapanışlarda veya hareketlerde bunun altını çizmekte fayda var. Şu an için baktığımızda da destek noktası olarak 97.500 seviyesini takip ediyoruz. Olası bir satış baskısı, yani küresel piyasalardan kaynaklı şu anda da negatif hareketler, diyelim ki daha olumsuz bir haber akışı geldi veya bir satış baskısı başladı. Biz de tabii ki çok fazla ayrışamayız. Şu an için pozitifiz ama yoğun bir satış olursa biz de 97.500 destek noktasını takip ediyor olacağız. Ama şu anda sizin de bahsettiğiniz üzere hem bilanço sektörünün pozitifi, çünkü ilk çeyreğe baktığımızda biz bu dünyada virüsü en son bu önlemleri alan ülkelerden bir tanesiyiz. Çünkü bize çok geç geldi. Yani daha dünyadan daha geç geldi. Bunun avantajını yaşıyoruz ilk çeyrekte açıkçası. İlk vaka 11 Mart hatırladığım kadarıyla. O yüzden ilk çeyrekteki rakamlar gayet iyi gidiyor. Şunu da altını çizeyim müsaadenizle. Biz bu içinde bulunduğumuz dönemde hem telekom hem de perakende sektörünü Ata Yatırım olarak ön plana çıkarmaya devam ediyoruz.
Peki hem evet hisse bazında da biraz daha aslında açalım isterim. Şimdi az önce de seviyelere işaret ettiniz. Mart ayında özellikle virüsün tepe yapmasıyla birlikte 82.528 seviyesiydi değil mi dip noktası? Ardından 102.000 seviyesine, 102.328'e kadar yükseldi.
Doğrudur.
Şimdi burada böyle bir aralık var. Az önce de eğer 100.000 aşılırsa 102.000'de üzerine çıkabileceğinden, bunu işaret ettiğinden söz ettiniz. Peki böyle bir yükselişte hangi sektörler, hangi endeksler öncülük eder?
Evet, baktığımızda biz açıkçası şu içinde bulunduğumuz durumdan dolayı en fazla önerdiğimiz yatırımcılara portföylerinde olması gereken iki sektörden bahsediyoruz. Bunlardan bir tanesi telekomünikasyon sektörü, bir tanesi perakende sektörü. Telekomünikasyon sektörü içerisinde biz Türk Telekom'u en çok beğeniyoruz. En çok beğendiğimiz öneri listemizde bulunan şirketlerden bir tanesi. Bunu beğenmekteyiz. Perakende sektörüne bakacak olursak burada da MGROS bizim öneri listemizde yukarı yönlü hareketlerini sürdürmekte. Migros'un yanına ayrıca şu an taktiksel olarak da al verdiğimiz BİMAŞ'ı ön plana çıkarmaktayız. Şu an içinde bulunduğu fiyatlar makul fiyatlar diye düşünüyoruz. Yukarı yönlü hareketler devam eder. Çünkü bu iki sektöre baktığımızda virüsten dolayı en az etkilenecek, hatta olumlu ayrışabilecek sektörlerden bir tanesi olarak altını çiziyoruz. Yani operasyonel olarak diğer sektörlere göre daha şanslı ve yukarı yönlü hareketlerini, karlılığını artacağını düşünüyoruz. Telekom tarafında %20-25 boyutunda. Perakende de hem cironun artacağını hem karlılığın artacağını altını çiziyoruz. O yüzden bu tarz içinde bulunduğumuz dönemlerde bu iki sektörde de yatırımcılar da portföylerinde olması gerekir diye düşünüyoruz.
Peki Murat Bey, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için, aktardıklarınız için. Sayın seyirciler, Murat Barışık piyasaya dair görüşlerini paylaştı.